İnsanoğlu kuş misali uçmaya gidiyoruz arkadaşlar.
Neyin nasıl ya?
Ne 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 dın dın ne ne dın ne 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 dın ne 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 dın. Ama paylaşmak istiyorum. Ben belki o yüzden bu kadar kilo aldım. Bilsinler yani. Bu kadar yemiyorum.
Tamam, o kadar o kadar
Hepiniz vize alın gelin. Kapımız herkese açık.
mesaj yerine ulaştı.
Ulaşamadı ama söyleyemedim. Arkadaşlar ama lütfen Yalım'ın da yakın arkadaş. Ömer Şenocak mesela.
Anladım.
Bindiğimiz uçak 3 saatlik yolu 17 dakikada gidebiliyormuş. C için bir şey yapıyor. Gelemez öyle hemen. O da gelmek ister.
Çalışıyorum ya.
Çalışıyor. Bir deneyimdi gerçekten benim için. Ben yani çok... Bu niye kamera kayıyor sağa sağa? Salak mı? Nasıl başlasam? İnanılmaz, 20'nin altında bir gün yok ya. Bugünleri ne kadar görmek istedim ya. Çok mutluyum. Bin şükürler olsun Yüce Rabbime. <laughs> Burada şimdi hatimin. <laughs> Bir oradayım, biri burada. Ben geri geldim Toronto'ya. Güneş gelmiş buralara. Bilmiyorlar ki güneşi kafana koyduğun zaman o enerji zaten seni takip eder. Güneş de beni takip eder bilirsiniz. En sevdiğiniz konuğum bugün bizlerle. Yalım acımış. <laughs> Biz bugün İnsanoğlu kuş misali uçmaya gidiyoruz arkadaşlar. Uçağa bineceğiz. Helikopter mi, uçak mı?
Tam neye bineceğiz ben de bilmiyorum ya.
Neyse ki hava güneşli bugün. Açık yani, bulutlu değil o kadar çok fazla. O yüzden net görebileceğiz Toronto'yu. Sizler de göreceksiniz. Şanslısınız ki benim gibi bir YouTuber arkadaşınız var. Ben size Toronto'yu altını üstünde her yerden gösteriyorum. Daha ne istersiniz benden? Hepiniz vize alın gelin. Kapımız herkese açık. Değil mi?
Doğrudur, sen öyle diyorsan.
<laughs> Arkadaşlarımdan bahsediyorum. Dın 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 dın. Aa, unuttum ya. Şeyi. Dın dın dın. Nasıldı ya?
Neyin nasıl ya?
Ne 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 dın dın ne ne dın ne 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 dın ne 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 dın. Sen bilmezsin, Game of Thrones izlememiş hayatında hiç. Shame on you. Ben de Harry Potter izlemedim. Shame on me. İzledim, bir tanesini izledim. Arkadaşlar böyle işte. Böyle başlatalım dedim videoyu artık. Biz bir aile olduk. O yüzden nasıl başladığımız önemli değil. Yola çıkmak önemli olan ve biz de bu yola çıktık. Artık siz de benimle beraber. Ben sizi götüreceğim. Türkiye'de de bir şeyler çektim ama yarım yamalak çektim. Mesela babam falan hiç yok videoda. <laughs> Çünkü aklıma gelmiyor yani, biliyorsunuz. Bizimle beraber hoş geldiniz kanalımıza tekrardan. Bu kanalın adı Sila Bilgi ve konuğu, hayat konuğu Yalım Acımır. <laughs> Beraber gezideler. Nasıl fikir?
Güzel.
Teşekkürler. Ay göle bakın göle. Arkadaşlar. Görüyor musunuz? İşte bakın şunlardan biniyorsunuz. Vapur gibi şeyler var ya, gemi gibi. Onlara biniyorsunuz. Karşıda büyük ada var. Büyük ada değil be. Toronto'nun adası. Oradan güneşlenmeye gidiyorsunuz yani. Orada ada var. Göle girmek istiyorsanız giriyorsunuz. Çıplaklar plajı var. Çıplak böyle anadan doğma güneşlenmek istiyorsanız güneşlenebiliyorsunuz. Hiçbir sıkıntı yok yani. Ama öyle hemen gözünüz şey olmasın. Yaşlı yaşlı amcalar var. Hiç güzel değil görüntü. Maalesef. Neyse, çok fazla information verdim.
Sola falan için.
Tamam. Ben etrafı çekiyorum. Evet. Yalım size bir şeyler söyleyecek.
Rehber. Bu havaalanı adada olduğu için ana karadan adaya giden bir tünel var.
Evet.
Yaya tüneli ya da feribota biniyorsun. Arabalı feribot. Ona da geçebiliyorsun. Biz şu an yaya yürüyoruz.
Arabayla gitmiyoruz. Araba feribotuyla değil, yaya feribotuyla gideceğiz şimdi adaya. Adadan kalkacak. Bir tane, neyse onu boş verin. Heyecanlıyız.
Yani heyecanlıyız, o doğru.
Before you do it. It says because he's intermediate that he's done 4 to 10 track days.
Or I said, "Are you getting a coach?" And he said, You did. After or before we?
What's the capacity?
Montreal, Jacksonville, Florida.
Arkadaşlar biz geldik şimdi. Gördüğünüz dışarısı, birazcık korkuyorum açıkçası. Bir de şimdi burada Yalım'ın bir tane arkadaşlarım ne var? Utanıyorum biraz video çekmeye. <laughs> Ama ne yapalım yani, yapacak bir şey yok. İleride ünlü olursam artık derler ben bu kızla tanışmıştım falan diye. Çok heyecanlıyım. Birazcık korkuyorum ama dışarısı çok güzel gözüküyor. Şu küçük uçakları görseniz o kadar güzel ki. Şimdi size o tarafı göstereceğim biraz. Bir tane abla helikopteri kullandı. Şöyle şurada göreceksiniz ileride. O kadar güzel yani kullanıyor ki maşallah. Böyle kızlar böyle güzel şeyler kullanınca çok mutlu oluyorum. Neyse. Bekliyoruz sıramızı. Bizi uçuracak adam daha gelmemiş. Bir tane bir şey geldi. Acaba o mu olacak bilmiyorum. Ama bakın.
İşte böyle bir yer. Görüyor musunuz? İniş yaptı. Göremiyorsunuz. Uçağın arkasında kaldı çünkü. İşte geldi. Bu. Arkadaşlar, bineceğimiz uçak geldi. Şimdi size orayı göstereceğim. Şu mavi olan.
And is there like a nominal fee when you land at another airport?
Şu. Ona bineceğiz birazdan.
Yeah.
Uzaktakini görüyor musunuz?
And what would gas cost for like a 20?
Çok heyecanlıyım.
This airport is kind of cool, or this FBO, I should say. So an FBO stands for fixed based operator. So when you So I'm gonna get to know the exact weights and numbers and takeoff distance and all of that. So that's always good. And I can tell it like I'm gonna go to Oshawa, so I can put in that information in there, and then it knows based off of the runways that we're using, which runways are actually we're just gonna listen to it.
To take my love away. When I come back around, will I know what to say? Said you won't forget my name. Not today, not tomorrow. Kinda strange, feeling sorrow. I got change you could borrow. When I come back around, will I know what to say? Not today, maybe tomorrow. Open up the door, can you open up the door? I know you said before, you can't cope with anymore. You told me it was war, said you'd show me what's in store. I hope it's not for sure, can you open up the door? Did you take my love away from me? Saw your seat at the counter when I looked away. Saw you turn around, but it wasn't your face. Said I need to be alone now, I'm taking a break. How come when I returned, you were gone away. I don't know what I call. I don't know you at all. I don't know you, not at all. And that's when you found me. I was waiting in the garden, contemplating, beg your pardon. There's a part of me that recognizes you. Do you feel it too? When you told me it was serious, were you serious? Mm. They told me they were only curious. Now it's serious. Mm-hmm. Open up the door, can you open up the door? I know you said before, you can't cope with anymore. You told me it was war, said you'd show me what's in store. I hope it's not for sure, can you open up the door? Bringing my hands in my lap.
Arkadaşlar geldik karaya. Çok güzeldi. Çok güzel bir deneyimdi. Yani iyi ki böyle bir fırsat çıktı karşımıza. Yalım'ın araba kulübü. <laughs> İyi ki böyle bir şey yapmış. Event gibi bir şey değil mi? Ne yaptı?
Evet işte ya. Organizasyon yani event artık ne deniyor.
Aynen ne deniyorsa ama çok güzeldi. Yani böyle ve bindiğimiz uçak 3 saatlik yolu 17 dakikada gidebiliyormuş. Ben de adama dedim ki Dominik'e gidelim. <laughs> Espri yaptım orada.
Güldün mü?
Ben mi? Evet.
Komik de adam da güldü.
Ha. Adam uçuyormuş ya eskiden Dominik'e.
Aynen. Ama inanılmaz bir şey yani gerçekten. Şimdi gideceğim şey okulu okuyacağım. Uçak uçurma okulu okuyacağım. Pilotluk. Şu kadar kaldı yani. Bir tane kız vardı. Size helikopteri gösterdim ya. Orada işte helikopteri kullanan kız. Kız yani ne kadar havalı bir kız. Ne kadar independent bir kadın yani. Çok çok hoşuma gitti o kız. Fıtı fıtı gitti geldi. 30 tane tur attı biz inene kadar yeminle. Çok güzel sürüyor. Bizimki helikopter gibi değildi. Öyle sallanmadı hiç. Bayağı bildiğiniz otomatik pilotta gitti yani. Adam o sırada anlatıyor işte. Bir şeyler anlatıyor. Şeyin uçağın içinde falan gördünüz. Mesela diyor ki uçak geliyor diyor karşıdan ama gözükmüyor bayağı. Ben diyorum nerede gözükmüyor. Sonra çok çok böyle yakına gelince görüyorsunuz ama onların bir tane radarı var böyle, o radardan gösteriyor işte bak şimdi burada uçak var geliyor ama bizim şu kadar feet üstümüzde, o yüzden sıkıntı olmaz falan fistan işte. Çok tatlı bir adamdı bu arada. İlk başta biraz soğuk sandım ama işte soğuk bir adam çıkmadı.
Pilot işte.
Pilot ne? Pilotlar soğuk mu olur?
Hayır yani hani.
Resmi diyelim.
Ha?
Resmi mi? Ama arkadaş yani arkadaşça davranırsan iyi oldu.
Yani işte.
O da.
Profesör. Benim gibi.
Seninle alakası yok.
Nasıl alakalı?
Bayağı. Sen nasıldın? Anlat biraz.
Arkaya attınız beni.
Hadi be oradan sen koydun beni arkaya.
Öne.
Ay beni öne koydu. Sen öne git. Önden çekersin dedi. Ben de o yüzden öne gittim. Ama iyi ki öne oturmuşum valla.
Belli mi olur ya? Alırsak binerim ben öne.
<laughs> Bir uçağımız eksikti.
Uçak alırsak.
<laughs> Başka?
Yo, yo, bayağı güzeldi gerçekten. Keyifliydi yani. Tahminimden çok daha modern bir deneyimdi. Ben sandım böyle teyyareye falan bineceğiz, onunla uçacağız. Bayağı.
Oha sen de.
Ne bileyim.
Kanada'da biniyorsun yani. Teyyare mi o?
Ya tamam da yani şey değil. Bedava organizasyon.
Bedava mıydı bu?
Bekle. Bedavaydı, paramı vermedik.
Arkadaşlar. Ay gimbal sana şey yaptım diye olmuyor. Bedava mıydı? Vay anasını be. Sonra demeyin bana orada. Aslı bunu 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 yapıyor. Böyle bir saniye tamam. Bana gelsin artık, bir şeyler söyleyeceğim önemli. Niye gelmiyor? Bana gelsin. Böyle konuşmadan, kötü yorum yapmadan önce ilk önce bir düşünün. Böyle sosyal olursanız, network'ünüz olursa iyi insanlarla, o iyi insanlar da sizi çok güzel yerlere çağırır, eventlere çağırır, şuna buna çağırır. Ben gidiyorum yok şu yogaya, yok hot yoga, yok bu yoga, yok bu event sanıyorsunuz ki çarçur paralar. Öyle bir şey yok, sıfır. Hiçbir şey ödemiyorum yani. İyi, iyi insan olmak. Kendime iyi demiyorum tabii ki de, kimse melek değil ama yani. Hayat böyle.
Yapacak bir şey yok. Ne oldu biliyor musunuz? Biraz size eve giderken life update yapayım Türkiye'deyken. Ben hasta oldum.
Benim niye haberim yok?
<laughs> Tiroidimi söyleyeceğim.
Öyle deme ya.
Hayır, böyle ayıp mı?
Hayır da yani.
Kötü bir şey oldu sanarlar. Ama paylaşmak istiyorum. Ben belki o yüzden bu kadar kilo aldım. Bilsinler yani. O kadar yemiyorum.
Tamam o kadar ben...
Evet arkadaşlar, ben de ilaca başladım. O yüzden çok mutluyum.
Ne ilaca başladın söyle.
Ne söylemeyeyim mi?
Söyle bari diyorum.
Ha tamam, başla.
Ne olduğunu, niye ilaca başladığını söyle.
Arkadaşlar bir tane ilaca başladım. Bu sıralar enerjim yüksek olursa ondan. Çünkü tiroidim çıktı. Hashimoto'ymuşum. Ne olduğunu merak ediyorsanız Google'layın artık. O yüzden bu da benim hormonlarımı biraz etkilediği için şu an ilaçla destek alıyorum ve daha mutlu görünürsem saçlarım daha gür, cildim daha normal, mutluluğum gözlerimden daha da okunur hale gelirse bilin ki sağlık her şeyin önünde gelir. Bu yüzden herkes kontrollerini, check-up'larını, her şeyini yaptırsın. Teşekkür ederim geçmiş olsun dediğiniz için. Ama böyle ne yapalım işte. Oldu mu?
Oldu.
Tamam. Başka? Evet, Yalım Türkiye'ye gelmiyor. Çok sordunuz bunu da bana. Yalım nerede? Yalım nerede? Yalım nerede?
Gelmiyor diyor, gelemiyor ya.
Yalım Türkiye... Yani, ama bana bir saniye versene söyleyecektim zaten.
Hayır yok, bunu ben çok duyuyorum da başkalarından da, o yüzden dolmuşum.
Yalım kim dedi?
Ha?
Kim? Oo, araba hızlandı. Gelmiyor mu dediler sana?
Ya gelmiyor musun, gelmiyor musun dediler ya.
Gelemiyor, gelemiyor arkadaşlar. Yani adam geleceği için bir şey yapıyor. Gelemez öyle hemen. O da gelmek ister.
Çalışıyorum ya.
Çalışıyor.
Geleceğim yani şu anımla ilgili daha çok.
Çalışıyorsun yani geleceğin için. İyi bir şey de söyleyemiyorum. Çalışıyor, ne yapsın? Uzaktan çalışamıyor benim gibi. Ne yapalım yani? Bazı işler böyledir. Uzaktan çalışamayabilirsin. Çok normal.
Hı.
<laughs> Beni kıskandın mı uzaktan çalışabildiğim için?
Yo.
Yo.
Senin bu videonu izleyen benim tayfaya vize alın da gelin diyecektim, demeyeceğim.
Niye? Almıyorlar diye mi?
Yo.
Niye? Ben herkese çağırdım ya yarım saat önce.
Karışmayayım. Hayır. Videona karışmayayım dedim canım.
Karış.
Yoksa gelsinler.
Aşk olsun, bu Sila Bilgi ve Yalım Acımış günlük videosu. Sen de söyle bir şeyler.
Ha işte.
Söyle.
Mesaj yerine ulaştı.
Ulaşamadı ama söyleyemedim.
<laughs>
Arkadaşlar ama lütfen Yalım'ın da yakın arkadaş.
Yok,
Ömer Şenocak mesela.
anlayan.
<laughs> Lütfen artık gel. Bu çocuğun arkadaşa ihtiyacı. Ben yetemiyorum <laughs> demek. Belli bir yere kadar.
Tamam, planlayalım gidelim Hawaii'ye.
Nero da gelsin. Ay yok, hazır değilim. Hawaii body'min hazır olması lazım.
Yani
O kadar böyle istiyorum ki yani. Tam kendimin hem kafa olarak hem fiziken kendimi çok hazır hissetmek istiyorum orası için. Çünkü hayalim ya. Gerçekten bir orası bir de Disneyland'e gitmek istiyorum ya. O şeylerin, evin açılışını görmek istiyorum. Çok istiyorum ama olacak.
Hawaii'yi anlarım da Disneyland niye ya?
Niye mi?
Ha.
Bir 98 çocuğu kuşağı olarak, Disney'le büyümüş bir kız olarak, oraya gitmek, küçüklük hayali olan bir kız olarak, o kadar da demek ki içindeki çocuk büyümediyse oraya hala gitmek isteyebilirsin.
Vallahi benim zamanımda Disney yoktu. Hani şey vardı.
Evet, çünkü aramızda 15 yaş var.
Fox Kids vardı.
Reklam verme. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Acaba böyle bir video mu koysam sadece? Uçak fıtı fıtı konuşma bitti.
Yani koy, ne olacak ya?
Nasıl olur? Zaten kısa, hani kısa bir şey. Türkiye videolarını ne çektiğim hakkında hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Bye bye.